Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu tank konusunu bir daha ben anlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlara tam olarak izah edememişiz, anlatamamışız. Şimdi arkadaşlar biz tankımızı söktük. Bu tankın söküm noktasını da anlatayım. Alttan vanayı kapattıktan sonra şu hortumu şöyle tutup bakın burada bir klips var. Net yaklaştırıyorum. Bunu çekerseniz gelmez. Ne kadar çekerseniz o kadar sıkışır. Şu klipsi geriye doğru itiyorsunuz. Hortumu çekiyorsunuz. Kendiliğinden çıkıyor. Tekrar gösteriyorum. Bastırıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bu çıktıktan sonra arkadaşlar plastik tanklarda spap yeri altta olur. Çelik tanklarda yanlarda olur genelde. Bilginiz olsun. Şimdi bu tankın patlak olup olmadığını nasıl anlarız arkadaşlar? Burada spap yerine bir tornavida, bir çatal ya da bir bıçakla bastırıyoruz. Bakın çok az bir havası vardı. O da gitti. Buradan su gelmiyor. Eğer buradan su geliyor olsaydı bu tanka yapabilecek hiçbir şey yoktu. Tankınızı kaldırıp çöpe atardınız. Yeni bir tane alırdınız. Abi şu an bunu tamir etmeye çalışacağız. Öncelikle tank kaldıralım. Ben hortumunu tekrar geri bağlayacağım ki suyu buradan kovaya boşaltabilmek için. Şöyle yapacağız. Bunu bağladık. Arkadaşlar bizde el pompası var. Ufak. Mini bir tane. Bir de şöyle bir dijital cihazımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim herkese. Her ikisiyle de hava basabilirsiniz. Petrolde de basabilirsiniz. Bunun büyüğüyle de basabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama basacağınız miktar fark edecektir arkadaşlar. Ben öncelikle şunu göstermek istiyorum. Yani benim elim dolu olduğu için, tek olduğum için videoyu çeken biri olsaydı ben size diğer ufağında gösterecektim. Şu an bunu da göstermek istiyorum. İmkanlar buna el veriyor. Vanayı açıyorum arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz 00 PC. Bakın bar değil. PC olarak basıyorum. Bu bardır. 2.04 bar PC. Biz burada PC'ye geliyoruz arkadaşlar. Ayarlıyorum bunu. 2.5 bar içerisinde PC 008. Burada bastığım zaman su gelmeye başlar arkadaşlar. Bakın. Durdurdum. Çünkü biz suyu yavaş yavaş içerisinden çıkaracağız ki tankımız zarar görmesin. Bakın şu anda su akıyor. İçerisindeki hava sayesinde. Biz hava bastıkça o su oradan çıkacaktır arkadaşlar. Tekrar sıfıra düştü. Bir daha basıyorum. Su şiddetini artırıyor. Bakın artıyor. Durduruyorum.
Durduruyorum. Suyu tamamen içerisinden alacağız. Bütün suyu boşaltacağız arkadaşlar içerisinde. Sonra içerisine tekrardan hava basacağız. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yani boşaltma süreci kiminde 5 dakika, kiminde 10 dakika süreç uzayabiliyor. Buradan tekrar hava basıyorum. Suyun şiddeti artıyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey bu tanka bir kere de hava basmayın. Yani bir kere de 7 PC ya da 10 PC hava basmaya çalışmayın. 2-2 basın, 3-3 basın. Yani örnek veriyorum, şununla basacaksanız, bununla basacaksanız 3-4 defa basın. Su çıktı, şiddetini aldı, hızlandı. Bekleyin. Tekrar hala basmaya devam etmeyin. O zaman basmaya devam ettiğiniz zaman tankınız zorlanıyor, zarar görüyor. Bunu yavaş yavaş yapın. Acele edilecek bir şey değil. Zaten en fazla 5 dakika 10 dakika sürecek bir işlem. Şunu da izah edeyim. Şimdi bu tank niye zarar görür? Niye havası biter? Arkadaşlar bazı şebeke suları çok tazikli. O yüzden biz cihazların ön kısmına ya da içerisine basınç düşürücü, basınç dengeleyici fark etmiyor. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Parça öneriyoruz. Çok büyük bir maliyeti yok. Yani taktırırsanız iyi olur. Tankınızı korur. Bazen de şöyle bir şey var. Şebeke suyunda zaten tazikli. Şebeke suyu yani belediyeden gelen su ana borularda zaten tazikli. Müşteri ne yapıyor? Ona rağmen gidip motorlu cihaz alıyor. Motorun amacı zaten tazik yapmak. Siz hızlı gelen bir suyu daha da hızlandırmanızın hiçbir anlamı, hiçbir mantığı yoktur. Motor arıtma yapmaz. Motorun amacı şebeke suyunu hızlandırmaktır. Motor nerede kullanılır arkadaşlar? Kırsal bölgede, depo kullanan müşterilerde bunlar kullanabilir. Ama şehrin ortasında, orta göbeğinde motorlu cihazın hiçbir anlamı yoktur. Size suyu veren, hızlı veren ya da yavaş veren tanktır arkadaşlar. Şebeke suyuna bağlı mı? Evet bağlı. Ama şehir içerisindeki su zaten yeterli.
Siz bunu daha da arttırınca ne oluyor? Deponuz zarar görüyor arkadaşlar. Sizin mesela bu elimizdeki tank 8 litrelik bir tank. Plastik bir tank. Nedir? Bunun %25'i havadır arkadaşlar. Şu alt kısmı var ya, bunun içerisinde iki tane şamandıra var. Bir tane üst şamandıra, bir tane alt şamandıra. Alt şamandıraya hava dolar arkadaşlar. Burası havadır. Bu hava yukarıya kadar normalde çıkar. Sizin suyunuz basınç yaptıkça onu aşağı indirir. Siz musluğu açar açmaz o şamandıra boşluğu bulduğu için suyu yukarıya, yani size çeşmeye iletir. O yüzden pek şehir içerisinde şebeke sularının çok tazikli olduğu yerde motor elinizden geldikçe kullanmayın. Herhangi bir artısı yoktur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tankımız hemen hemen boşalmak üzere arkadaşlar. İçerisinde hemen hemen bir su kalmadı. Şu an az önce yani komple böyle kaldıramazken şu an tek parmağımla kalkabilecek duruma geldi. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle göstereyim. 006 PC. Biz bunu 7'ye tamamlayacağız arkadaşlar. 7 PC. 007 PC. Altını çize çize söylüyorum. Geçen videomda bar olarak söylemişim. Dilim sürçmüş. Biraz daha hastaydım. Kusura bakmayın. Benim burada amacım zaten sizlere yardımcı olmak. Herhangi bir şeyim yok. Amacım yardımcı olmak. Hani bazı arkadaşlar çok eleştirdi. Gerek var mıydı? Yoktu. Zaten yıllarca söyledim yani. Altında da yazdım, belirttim. Arkadaşlar bunu 7 PC'ye tamamladık. Şu an tankımız ilk günkü gibi kullanılabilir. Bir de bu tankla ilgili bir konuya daha değinmek istiyorum. Arkadaşlar cihazınızda koku varsa Tanktan geliyordur. Tankın artık ömrü bitmiştir. İçi parçalanmıştır. Bu tankları en fazla en fazla kullanabilmeniz 10 yıldır. 10 yılın altında artık içi parçalanıyor. Koku yapıyor. 10 yıldan sonra kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Mümkünse elinizden geliyorsa değiştirin. Video biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalıştım. Takıldığınız bir konu olursa mesaj atmanız, yorum yazmanız ya da soru sormanız yeterli olur. Elimden geldikçe yardımcı olurum. Herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.